Selam, hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok heyecanlıyım çünkü harika bir şeyden bahsedeceğim. Bu arada sesim inanılmaz derecede böyle bir peak yaptı. Ve yani şöyle söyleyeyim, kahve yapmayı bile unuttum. Ki bütün bu muhabbetlerimizde yanımda illaki kahve olmasa bile içecek bir şey olur. Şu anda yok. O yüzden şu anda sessizlikleri kahveyle dolduramayacağım. Bu yüzden muhtemelen daha az montajlamam gerekecek. Harika bir gün. Evet, şöyle şimdi bu videoyu olabildiğince hızlı yetiştirmeye çalışacağım. O yüzden belki Mart videosunun önüne sokuştururum. Çünkü gerçekten bu videoyla ilgili çok heyecanlıyım. Ee, bu videoda bahsedeceğim şey başlıktan, thumbnail'dan falan her şeyden anladığınız gibi Captain Marvel olacak ve şunu söylemek istiyorum. Marvel'ın bu zamana kadar yaptığı en akıllıca filmdi. Kendime sinemadan gelir gelmez şu şekilde notlar aldım. Çünkü bunların hepsini aklımda tutup hani size söylemek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videoda spoilerlar olabilir ama belli sahne spoilerları var. Yani ben size şu oldu, şu bitti falan demeyeceğim. Yani işte atıyorum Kree'ler bilmem neler. Sadece ara sıra böyle bir background information verebilirim ve ara sıra sahnelerden bahsedebilirim. Yani o yüzden böyle çok büyük bir şey yok. Zaten çok büyük bir şey söyleyecek olursam da söylerim. Ama bana sorarsanız spoilerlar harika şeylerdir. Çünkü spoilerlar bizim başka taraflara bakmamızı ve diğer insanlardan daha farklı bir şekilde izleyebilmemizi sağlarlar. Bunu demişken artık hızlıca gerçekten işin muhteşem kısmına geçebilirim. Çünkü gerçekten film hakkında söylenecek çok fazla şey var. Eğer Agents of S H I E L D izlediyseniz e, Kree'leri biliyorsunuzdur. Coulson'ı biliyorsunuzdur. Fury'yi biliyorsunuzdur. Fury gerçek hani komik falan okuduysanız da biliyorsunuz. Agents of S H I E L D izlemiyorsanız da izleyin. Gerçekten güzel bir dizi. Güzel yani bayağı güzel. Ee, şöyle. Fury. Önce Fury'den başlayalım. Fury e, bu işte Kaptan Marvel falan hani onunla geldiğini gösteriyoruz şu anda bu filmde Fury'nin. Yani Fury'nin çıkışını ve işte S H I E L D departmanının Avengers'a değişimini, işte hani daha doğrusu işte superhero'lara geçişini görüyoruz ve superhero'ların atıyorum neden geldiğini ve hani Fury'nin bunları getirmek istediğini, toplamak istediğini görüyoruz. Sonra Fury'nin yanında Coulson'ı görüyoruz, Agent Coulson. Ve Coulson'ın da çaylak olduğu zamanı görüyoruz. Yani e, Agents of S H I E L D'daki gibi görünmesine rağmen çaylak. E, Adamı ilginç bir şekilde genç gösterme yöntemleri var. Adam ya çok genç, o yüzden yaşlandırıyorlar dizide, bilmiyorum. E, Ama Coulson'ı çok severim. Çok iyi bir karakterdir bence. Ve hani çaylak zamanını görüyoruz. Ve Fury de filmdeyken inanılmaz komik bir karakter. Yani şaka gibi. Zaten o kedi sahneleri Fury'nin beni bitiriyor. Yani e, filmde yapılmış çok ince detaylardan bir tanesi bu sürekli kediyle muhabbet. Ama gerçekten sizi böyle hani e, düşünmenin ecinden şeyinden alıyor. Bu arada kamera oynarsa kusura bakmayın. Çünkü benim kedim de şu an kameramı Bir şeyler yapıyor yani. Evet. Kree'lere gelelim. Yine Agents of S H I E L D izleyenler ya da işte hani komikleri falan bilenler biliyordur. Kree'ler bir savaşçı ırk. Genellikle hani e, masmaviler ve ben bildiğim kadarıyla komple maviler aslında. Ama Agents of S H I E L D'da mesela insanlarla karışımları falan oluyor ve güzel bir ırk oluşuyor. Özel güçleri olan insanlar oluşuyor onlardan falan. Ee, eğer Kree kanı varsa işte vücudunda ya da işte hani transformation'a uğrayabilecek kadar gen varsa içinde o gen aktif oluyor ve superhuman oluyorsun. Hop, kağıdımı düşürdüm. Birkaç tane aldığım notlarla, başlıklarla başlayalım. Şimdi özel, öncelikle e, işin kadın tarafına bakmak istiyorum ben. Feminist açıdan bu film gerçekten mükemmel bir filmdi. Çünkü karşıma verilen hero'nun e, herhangi bir erkek hero'dan bir farkı yoktu. Hatta fazlası vardı belki. Çünkü şey böyle hani en azından Aquaman kadar aptal değildi. Tamam, Aquaman D C olabilir ama sonuçta hero karşılaştırıyorum. Aptal değildi. Yani e, çok zekiydi. Çok aşırı Sherlock Holmes zeki değildi. Hani o yüzden insan olarak bağdaşabiliyorsun. Ondan sonra mizah duygusu gelişmişti ki bence bu hero'larda çok önemli bir şey. Çünkü bütün bunlar yaşanırken mizah duygunu koruyamıyorsan gerçekten çok böyle hani iki boyutlu bir karakter oluyorsun. Ee, onun dışında mesela kendisine olan özgüveni gelişmişti. Bu yüzden de gelmiş geçmiş en iyi sahnelerden bir tanesine neden oldu bence. Kadınların e, bu hani kendine eşit hakları arayışındaki e, savaşının en iyi sahnelerinden bir tanesiydi bence oradaki. E, şimdi spoiler vereceğim ama bence bunu da dinleyin. Gerçekten çok harikaydı çünkü. E, en son bir savaş var ve e, savaştığı adam, çok az <laughs> spoiler vererek ilerlemeye çalışıyorum. Savaştığı adam e, ona diyor ki sen beni işte o yumruklarından o güçler çıkmadan yenebildiğin zaman yenmiş olacaksın. Silahları bırakıyor. Hadi diyor savaş falan böyle gaza getirmeye çalışıyor. Ve hani klasik bir hero olsa e, ve hani erkek klasik bir hero olsa karşısında genellikle şöyle bir şey olur. Hani ya da mesela bir kadın e, kendini kanıtlama ihtiyacı olur. Ondan sonra e, ben de döndüm ve erkek arkadaşıma dedim ki yani hani ben olsam çakardım yumruğu. Ben bunları düşünürken, ben bunları da direkt söylediğimde e, ana karakterimiz Carol öyle püf diye yumruğunu fırlattı mesela. Hani süper gücüyle yendi hani. Ve bu süper gücünün aslında hani o oldu. Onun kişiliğin bir parçası oldu ve bunu saklamak zorunda olmadığını kanıtladı. Sonra gidip daha da güzel bir şey yaptı. Ee, ve hani gerçekten çok iyi bir şey söylediğini düşünüyorum bence. Hani böyle bir yazalım falan bir yere böyle quote olarak. Ee, dedi ki I don't have to prove myself to you dedi galiba. Bir dakika, yazmıştım dün gece. I have nothing to prove to you diyor. Sana kanıtlayacak hiçbir şeyim yok diyor ve e, kadının erkeğe bunu söyleyişi gerçekten son derece sembolik ve e, bence bir adım daha ilerletecek bir şey. Bugün hatta Twitter'da bir tane tartışma gördüm. Hani kadının kendini kanıtlaması e, gerekmemesi üzerine. Yani sürekli böyle sekiz Mart reklamlarında dönen işte kadın güçlüdür, işte bilmem ne ağırlık kaldırabilir, işte astrofizik yapabilir bilmem ne ya da işte e, isterse kariyer yapar, isterse çocuk yapar bakış açısının yanlış olduğunu, kadının kanıtlayacak hiçbir şey olmadığını, hani e, ikinci bir tür olmadığımızı, bizim de insan olduğumuzu ve aynı haklara sahip olduğumuzu gösteriyor. Hani o yüzden de bizim ekstra çaba harcamamamız gerektiğini sosyal bir statü elde edebilmemiz için gösteriyor. Ve bence Marvel gibi milyonların izlediği bir filmde böyle bir adımın atılmış olması harikaydı. Ve gurur duydum bununla. Elimizde olan karakter öyle seksi görünmeye çalışan bir karakter değildi ya da işte ne bileyim orasını burasını şey yapmadılar. Hani ekstra bir şey göstermeye çalışmadılar. Güzel bir karakterdi ama mesela yüz bin tane makyaj yapmadılar kadının suratına. Ya da e, şey yapmadılar ya da ne bileyim deri ceketi vardı, düz bir ceketi vardı ve e, altında kotu vardı, tişörtü vardı kadının. Hani ekstra bir şey yoktu böyle hani harika çizmeler işte bilmem ne, hani illa bir moda kralı olmak zorunda değilsin İşte Captain Marvel olabilmek için. Ve e, gerçekten burada başka kadınlarla ilgili bölümler de vardı inanılmaz dikkatimi çeken. Bir, herhangi bir şekilde bir love interest yok. Herhangi bir şekilde bir e, aşk atamamışlar ana karaktere. Ve bunu filmlerde neredeyse hiç görmüyoruz. Çünkü her zaman bir karakterin ana hikayesi anlatılıyorsa illa bir tane aşk hikayesi oluyor. Bunun burada olmamasının sebebi e, bize Carol'ın, yani aslında Carol'ın her kadını temsil etmesiyle sonuçlanıyor tabii bu. E, herhangi bir erkeğin onu tanımlamasına ihtiyacı olmadan da bir birey olduğunu gösteriyor. Ve gerçek gerçekten e, bunun yansıtılması bence çok güzel bir şeydi. Ve e, hani herhangi bir aşka ihtiyacı yok bir birey olabilmek için ya da işte e, kendini işte herhangi bir şekilde tanımlamasına ihtiyacı yok. Şimdi biz Carol'ın biseksüel mi olduğunu, yoksa işte hani erkeklere mi ilgi duyduğunu, kadınlara mı ilgi duyduğunu e, ya da işte herhangi birine ilgi duyup duymadığını bilmiyoruz. Çünkü film aşkla ilgili değil ve filmde aşk yok. Ve gerçekten inanılmaz derecede takdir ettim. Hem bir yazar olarak takdir ettim hem de bir kadın olarak takdir ettim. Hani ana karakterin bununla define edilmemesine sağladıkları için. Onun dışında yine kadın perspektifinden baktıktan sonra şunu da görebiliyorsunuz. Bir kız kardeşlik bağı var ve erkekler sizi tutup kaldırmıyor ya da işte ne bileyim size bir şeylere izin vermiyorlar ve kadın kadının yolunu açıyor. İki tane havacı kadın var. Bunların uçakları uçurmasına izin verilmiyor ve hani günümüzde de hala böyle absürt şeyler var. Hani şey mecliste iki tane kadın sokuldu diye <gasps> oluyoruz. Hani Büyük bir başarıymış gibi, zaten orada olmamaları, olmamaları büyük bir şey olmazmış gibi. E, sanki bu hani böyle şey olur ya, işte, otobüslerde engelli yeri ayırmak gibi, hani böyle kadına da bir yer ayırmak ve hani e, ikinci sınıf vatandaş olduğu için ona e, büyük çoğunluğun yer açması, daha doğrusu çoğunlukta demeyeyim de egemen sınıfın ona yer açması gerekliliği ve onu koruması gerekliliği gibi böyle ezik bir düşünceden bahsediyorum. Neyse, bu yok ve kadın kadını kaldırır. E, dizi, yani filmde de bunu gösteriyor. Çünkü e, iki tane arkadaş işte havacılıkta e, birbirlerini destekliyorlar hayatta kalabilmek için o diğer havacı e, erkeklerin yanında. Hatta bir tanesi e, Carol'ın sürekli anılarında şey söylüyor. E, kok, neden kokpit dediklerini biliyor musun diye tekrar ediyor. En az üç kere var filmde. E, ve neden kokpit diyorlar? Peki mesela bunu biliyor musunuz? Bilmiyorum. E, İngilizce anlıyor musunuz? Öncelikle onu sormak lazım tabii. Cock, e, horoz demek, aynı zamanda da penis demek. Bu yüzden de cockpit e, erkeğin yeri olmuş oluyor aslında. Yani e, bayağı bir seksist bir terim olmuş oluyor ve e, bununla beraber de onunla alay ediyorlar. Neden kokpit dediklerini biliyor musun? Sen o yüzden orada olamıyorsun. İşte bu erkeğin işi demiş oluyorlar. Ve e, herhangi böyle bir şekilde ben çok güçlüyüm göstermeden gayet normal hayatta olduğu gibi e, havacılık yapıyor ikisi de. Ve bunların bir tane Kree olan aslında hani diğer gezegenden gelen bir tane Lawson diye bir e, şeyleri var. Öğretmenleri mi diyeyim artık, üstleri var aslında ve bunlara yardım ediyor. Bunların e, bir kahraman anı kazanabilmesine yardım ediyor. E, bu ikisini eğitiyor, bu ikisine fırsatlar veriyor. Yani kadın kadına fırsat veriyor. Eğer kadın kadını eleştirmeye devam ederse, eğer kadın kadını e, işte bir şekilde suçlamaya, bastırmaya devam ederse hiçbir yere ulaşamayacağımızı gösteriyor. Sadece bir kadının bir kadına yol açarak yolların oluşabileceğini söylüyor bizim için. Çünkü herhangi bir erkekten bunu bekliyor olmamız aptalca. Çünkü bizim yaşadığımız hiçbir şeyi yaşamadılar hayatları boyunca. Sadece bunu duyuyorlar ve hani onlara bu kadar da big deal gibi gelmiyor. Ama sizin benim yaşadığımız, yani kadınların yaşadığı çocukluktan, hani oranı buranı kapattan, sen bunu yapamazsın, sen işte araba kullanamazsın, işte sen yürüyemezsin de sokakta gece tek başına işte birinin seni koruması lazıma kadar bütün hayatımızın bunun etrafında şekillendiği bir hayat yaşamadıkları için bunu anlayamıyorlar. Ve e, gerçekten tekrar ediyorum, e, bu gibi filmlerin, Marvel özellikle, çünkü hani bütün dünya izliyor ve milyonlarca insan izliyor. Böyle şeylere konu edinmesi, böyle kitapların daha çok yazılması, hani böyle insanların gözüne sokarak işte kadın karakterdir, güçlüdür, işte sekiz Mart hadi kadınlar havaya falan şeklinde şeylerle değil de daha gerçekçi, hani benim gibi, senin gibi, işte Carol gibi kadınların e, hero olduğu şeyleri ortaya koymak gerçekten Gerçekten çok önemli bir şey. Ve hani bir şeyler aşılacaksa bu şekilde aşılacak. Çünkü ne kadar maruz kalırsa insanlar bir şeye, atıyorum kısa etekli insana ne kadar maruz kalırsa kısa etekli insana o kadar alışır. Kısa etekli insan onun için artık başka bir şey olmaktan çıkıp normale dönmeye başlar. O yüzden de bir şekilde normal insan, normal kadını maruz bırakmak zorundayız. Ve Marvel da bunu çok güzel yapmış ve gerçekten bayıldım. Hani aradım, sıkıntılı bir şey aradım. Gerçekten maça yapma. Koltuğu tırmalıyor. Gerçekten sıkıntılı bir şey aradım ki aynı zamanda kötü bir anlamda da eleştirebileyim diye. Aradım, kötü bir şey aradım ama bulamadım. Eleştirecek belki de tek bir şey vardı. O da hani gerçi onda bile çocuğa seçtiriyor hani e, kıyafetinin rengini ve Amerikan bayrağı oluyor. Hani Amerika'nın e, önde gelen kadını olmuş oluyor böylece. Ama sadece Amerika değil aslında, Universal. Ama Amerika yapmak zorundalar çünkü e, daha önce komiklerde hani e, Carol'ın renkleri de öyleydi. Yani kadın direkt öyle geliyor zaten. Hatta Carol e, komiklerde inanılmaz böyle seksi bir karakter. Bulabilirsem şuraya bir yere yapıştırırım. Böyle don falan giyiyor, body giyiyor. İşte böyle ufak bir pelerini var. Uzun bile değil. Çünkü her yeri görünmesi gerekiyor falan. E, bunun alınıp gerçek bir kadın karaktere dönüştürülmesi gerçekten harika bir şeydi. Nihayet gerçek bir kadın gördük karşımızda bir hero olarak. Bir erkek için kariyerini, hayatını bırakanlar değil, sadece bir aşkı edindikten sonra dünyayı kurtarmak artık o kadar önemli olmayan kadınlar değil ya da işte ne bileyim çocuğunu yaptıktan sonra evinde kalıp meteorlar düşene kadar evinden çıkmayan kadınlar değil. Ve gerçek bir kadın gördük. Gerçekten sebepleri olan, sadece işte ben güçlüyüm bunu göstereceğim bütün erkeklere demeyen, kanıtlayacak hiçbir şey olmayan gerçek bir feminist kadın gördük. Feminist bu arada eşitlik savunuyor demek. Yani herhangi bir üstünlük savunuyor demek değil. Bazı henüz yeterince bilgisi olmayan insanlar olabilir diye söylüyorum. Kadınsal toplum eleştirisini bir yana bırakırsak eleştirdiği iki şey, daha doğrusu bir şey diyelim, bir şey daha var. İnsanlık. Girdiği konular gerçekten, yani girdiği konulara çok şey girmiyor. Ben atıyorum buyurun konu, ben sosyal mesajımı veriyorum kaçıyorum diye. Yani Doktor'un son sezonundaki böyle bir hani sosyal mesaj ver kaç gibi bir durum yok mesela. Daha çok şey var, hani göstererek verme var. Carol bizim gibi bir insan. Ve Carol sömürgeciliğin ne demek olduğunu anlamıyor. Çünkü kendini bildi bileli Kree'lerin içinde yaşamış. Ve Kree'lerin aslında nasıl bir şey yaptığını görmüyor. Ve bu onun bir şekilde taraf tutmasına neden oluyor. İçinde olduğumuz topluma ait hissettiğimiz için bir taraf tutuyoruz. Ve bu tuttuğumuz taraf her zaman doğru bir taraf olmayabiliyor. Karşımızdaki insanları direkt terörist diye yaftalıyoruz. Çünkü bizim topraklarımıza saldırdığını varsayıyoruz. Ama aslında filmde gösterdiği üzere bunlar sadece ev arayan insanlar, bunlar sığınan insanlar ve aslında bunlara haksızlık edenler bu hani geniş topluluğun olduğu ve onları sömürmek isteyen bir topluluk. İnsanlık konusunda çok derin bir tartışma yaratıyor açıkçası. İnsanlık nedir? Nerede başlar, nerede biter? Carol yere düştükten sonra kalkmasını insanlık olarak tanımlıyor. Bir sahne var ve evet ben sadece insanım diye tekrar ediyor iki kere. Ben bir insanım. Ben sadece insanım. Bu e, yüce zeka ile karşılaştığı noktada. Ve diyor ki ben insanım ve bunu hayal ederken de bunu düşünürken de kafasının içinde her çocukken her düştüğü yerden, her yapamazsın dedikleri yerden düştüğü ve sonrasında her seferinde ayağa kalktığı aklına geliyor. İnsanlığı bu olarak tanımlıyor. Sonra e, arkadaşının küçük kızı, beraber çalıştıkları arkadaşının küçük kızı, e, annesi uzaya işte bu göreve çok tehlikeli diye gitmek istemezken diyor ki sen bana nasıl örnek olacaksın? Küçük kızlara nasıl örnek olacağız? Ya da işte küçük insanlara nasıl örnek olacağız? İnsanlığı ne olarak tanımlayacağız? Bunları tartışıyor ve gerçekten çok güçlü tartışıyor. Ee, onun dışında sömürgecilik, colonization ve e, bir şekilde savaşın iki tarafının doğruluğunu, yanlışlığını tartışıyor. Hani bir yerde savaş varsa her şekilde kötüdür. Haklı bir taraf e, olarak gördüğümüz taraf haklı olmayabilir aslında. Sonuçta insanları öldürüyoruz. Ve mesela e, bu işte sonuna doğru haklı olduğunu gördüğümüz tarafta biri e, şöyle bir şey söylüyor. E, evet hani şu anda Carol diyor ki ben size zarar vermeyeceğim ve çok üzülüyor hani bütün onlara olan şeye. Ondan sonra karşısındaki adam da diyor ki ben bu savaşın içinde çok uzun süredir varım ve e, ellerimde çok fazla kan var benim de. Bu da demektir ki savaştığında hangi tarafta olursan ol, masum başlasan bile artık masum değilsin. Elinde başka birinin kanı var. Ne yaparsan yap, ölenlerin var. Ne yaparsan yap, çaldığın hayatlar var. Ne yaparsan yap, değmeyecek bir şey için e, kararttığın hayatlar var. Ve adam aslında bunu söylemeye çalışıyor ve gerçekten çok önemli noktalar bunlar da. Son olarak üstün zeka ve e, Carol'ın üstün zeka ile ikinci karşılaşışından bahsetmek istiyorum. E, burası yine böyle bir hani bölüm spoiler gibi olmaya başlayacak. Gerçi bütün video boyunca birazcık spoilerlar veriyorum. Çünkü bu bir inceleme. E, şöyle, Carol üstün zeka ile ikinci karşılaşışında bir içeride girdiğinde Nirvana'nın Come As You Are çalıyor.
E, ve come as you are, nasıl olursan nasıl olursan öyle gel demek. Yani aslında böyle bir Mevlana tarzı diyebiliriz. Nasıl olursan öyle gel demek. Ve kendi olarak giriyor oraya. O yüzden hani müzik bile aslında bu noktada e, önemli ve hani bir şeyler signify ediyor. Ondan sonra e, üstün zeka ile konuşurken üstün zekanın söylediği şeylerden aslında şunu anlıyoruz. E, günümüzde diktatörlükle yönetilen ülkelerdeki diktatörler olduğunu söyleyebiliriz mesela üstün zekanın. Özellikle mesela bunun bir Amerikan filmi olduğunu düşünürsek e, kim olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani sadece onu sembolize etmiyor. Aslında dünyanın şu anda içinde olduğu ve dünyadaki birçok ülke şu anda aynı durumda. E, ve bunu aslında göstermeye çalışıyor. Ve üstün zekanın söylediği şey şu. E, tam olarak söyleyemeyeceğim ama e, bu işte sömürgecilere sınırlarımızı kapatacağız, artık o pis sömürgeciler içimizde olmayacak tarzında bir şey söylüyor. Ve şu anda mesela Amerika'da e, tekrar bir Berlin duvarı gibi bir duvar yapıp hani sömürgecilerin artık alınmamasında, sömürgecilerin diyorum, e, sığınanların artık alınmamasını sağlamayı düşünen insanlar var mesela başlarda. E, ondan sonra mesela genel olarak Suriyelilerin şu an içinde olduğu durum aslında Skrull'ların içinde olduğu durumla inanılmaz derecede benziyor. Sadece Suriyelilerin değil, e, hemen hemen herkesin şu anda başka bir e, ülkeye sığınmış, ülkesinde savaştan kaçmış, ülkesinde bir şeyler olmuş ve hani buradan kaçıp daha özgür olacağına inandığı bir yere sığınmış herkesin içinde olduğu durumu gösteriyor aslında. Tabii ki bu insanlar da insan ve hani bu insanların hepsi yüzde yüz masum ya da işte mükemmel insanlardır diyemezsiniz. Nasıl sizin işte benim ırkım dediğiniz insanlar da yüzde yüz mükemmel, iyi ya da yüzde yüz kötü insanlar olamazsa. İnsan insandır. İnsanın içinde hem kötü vardır hem iyi vardır. Ee, ve mesela üstün zekanın böyle şeyler söylediğini görüyoruz. Ee, ve Carol'ın bunun karşısında filmin başından sonuna kadar yaşadığı bir değişim görüyoruz. Filmin başında ona anlatılana inanarak başlıyor. Ona anlatılan hikaye neyse onunla ilerleyerek başlıyor. Ama filmin sonunda gerçeklerin ne olduğunu kendisi araştırdığı, kendisi gidip gördüğü ve kendisi savaşın içini gördüğü için anlıyor. Yani bu da demektir ki kendimize anlatılanlara inandığımız sürece gerçekleri görmediğimiz, gidip görmediğimiz, insanlarla konuşmadığımız, o ortamın nasıl bir şey olduğunu görmediğimiz sürece atıp tutamayız demek mesela. Çok güzel bir nokta bu da. Onun dışında üstün zeka ile ilgili söyleyeceğim bir şey daha var. Mesela üstün zekanın e, olayı size en çok saygı duyduğunuz insan olarak gözükmesi. Çünkü üstün zeka yapay bir zeka. E, o yüzden de sizin bütün zayıflıklarınızı, işte güçlü yönlerinizi biliyor. Şimdi üstün zeka size neden en çok saygı duyduğunuz insan olarak görünebilir? Aslında buna politikacılar olarak bakabiliriz. Çünkü çok mantıklı. Onlar da ister istemez politikacı oldukları için belli bir saygı düzeyi uyandırıyorlar bilinçaltımızda.
Üstün zeka sizi en saygı duyduğunuz insan olarak görünüyor. Benim teorim şu. Çünkü eğer hiç tanımadığınız birini bir anda sizin en çok saygı duyduğunuz insan formunda görürseniz aslında yaşadığınız şey direkt o sizden on sıfır önde başlıyor. Çünkü ona direkt ister istemez güvenerek ve saygı duyarak başlıyorsunuz. O yüzden onun söylediği bir şeyi yargılamak sizin için ekstra on kat daha zor. Çünkü zaten güveniyorsunuz ister istemez sizin karşınızda en güvendiğiniz şekil form var. Bu genel bir eleştiri ve filmin yaptığı bir eleştiri. Çok böyle hani efektleri muhteşem bir filmiydi. Ya hayır, Aquaman efektleri yoktu ama zaten Aquaman kadar boş bir film yapacaksan Aquaman efektlerini istemiyorum ben hayatımda. Ee, ama yine de bence bir Marvel filmi olarak, bir Marvel ilk filmi olarak gayet güzel efektleri vardı. Hani patlamalar bilmem neler. E, o anlamda da bir görsel şölen, şölen miydi? Hayır, görselliği güzeldi. Ama e, harika bir filmdi. Ve harika olmasını sağlayan şey bütün bu anlattığım şeyleri içinde barındırıyor olmasıydı. Ve ben bunu bir kitaptan değil bir filmden aldım. Bu kadar çok şeyi. Ve bu gerçekten harika bir şey. Böyle şeylerin daha çok yapılmasını umabilirim sadece. Ah evet, gerçekten o kadar hoşuma gidiyor ki böyle şeyleri görmek ve böyle şeyler hakkında konuşmak. Umarım daha fazla görebiliriz bunları ve umarım daha fazla konuşabiliriz. Çok uzun süredir konuştum, o yüzden özür dilerim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım böyle filmler daha çok yapılır. Evet, kendinize iyi bakın. Eğer buralarda takılmak isterseniz ben böyle ara sıra incelenecek bir şey olduğunda sürekli bir şeyler inceliyorum. Şu aşağılarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Oraya basarsanız ve yanındaki zili açarsanız zaten çok sık rahatsız etmem sizi. Haftada bir ya da iki tane atıyorum. Daha sık görüşebiliriz. Onun dışında kendi görüşlerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Lütfen kavga, gürültü yapmayalım. Çünkü böyle şeyler son derece gereksiz ve aptalca. O yüzden de yine de eğer bildikleriniz bir şeyler varsa ve film hakkında ne düşünüyorsunuz, bunlar hakkında bir şeyler yazarsanız harika olur. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I'm not what you think I am.